Bir bayram öncesi bu pandeminin vermiş olduğu sıkıntıları bizler de çektik. E, herkes gibi. E, şimdi küçük esnafız sonuçta yaptığımız mesela ticari bakımından e, elimizdeki mallar ister istemez bayram öncesi bir hazırlığımız itibariyle e, yapmak istediğimiz ticareti yerinde yapamadık. E, bundan dolayı da işte ekonomik sıkıntılar ister istemez baş gösteriyor. Pandemidir sonuçta e, genel olarak baktığımız zaman bir rahatsızlık veriyordur tabii ama şimdi hani bizim gibi küçük esnafların e, bunların daha öncesinden bilgilendirilmesi, e, bu konularda bize en azından bir desteğin sunulması, e, bu konularla alakalı mesela ister istemez kendi geçimimizi sağlamak için ticaretle uğraşıyoruz. E bu ticarette hani bizim e, gibi küçük esnaflarda kıt kanaat geçindiğimiz zaten hayat şartları da ister istemez hayat şartları da bizi yoruyor. E buna istinaden. E bayram öncesi tabii ürün aldık. Yani e, yüz yüz elli milyarlık e, ürünleri aldık. Bayram için satışa sunmaya hazırlanıyorduk. E bunlar on yedi günlük bir kapanmada ister istemez bizlere sorun oldu yani. E, bunlar e, elimizde kaldı. E, bayram sonrası için mesela cumartesi pazarlar yine yasaklar elimizde. E, şimdi bir de bizler çeklerle, çekle, kredi kartlarıyla mesela döndürmeye çalışıyoruz. Millet e, borçlanınca parasını bizden alacağını tahsil etmek istiyor. Bununla alakalı da mesela bir sıkıntı çekiyoruz. Satmadığımız ürün elimizde kalınca ister istemez sıkıntı e, baş gösteriyor yine bizde. Verilen destek paketleri yaptığımız e, mesela ticari bakımından yani bin lira, üç bin lira gibi bu ekonomik kiralarımızı karşılamıyor açıkçası. Yani bu daha bizim kiralarımızın e, üçte biri kadardır. Ama yine yani Türkiye şartlarında da baktığımız zaman gerçekten e, Türkiye şartları da çok elverişli bir şeye müsait değil. E, baktığımız zaman. E, yani yine Allah razı olsun diyelim. Yani en azından bir şeyler yapmak gibi görünüyor. Bir şeyler yapılıyor e, bu açıdan da. E, yani bize en azından devleti kendi sırtımıza hissetmek istiyoruz. Yani en azından kalkınabilmemiz için bizlere ufak tefek de olsa böyle yardımların e, bizim açımızdan da iyi oluyor. E, abime söyleyeyim. E, yani devlet sonuçta bizden elini çekmeyecek yani. Çünkü bizler e, küçük esnafız. Küçük esnaf da yani Türkiye'nin belli bir potansiyelini taşıyor. E, bunlar da bizim açımızdan yani bizler de kıt kanaat geçirmeye çalışıyoruz ki e, yine bunlara da çok şükür.
on yedi günlük kapanmada bayağı etkilendik. Önceden bayram hazırlığı yaptığımız için bayram öncesinde aldığımız ürünler hepsi elimizde kaldı. Bu ister istemez bizi etkiledi. O yüzden bayağı mağduruz. Sıkıntılarımızın giderilmesini istiyoruz. Vermiş oldukları e, kira desteği bin T L. E, biz onu hani kiraya mı verelim, elemana mı verelim, elektrik suya mı verelim? E, bu bizi hiç tatmin etmiyor. O yüzden bayağı hani zararımız olmuştur. Yani aldığımız ürünler de zaten elimizde kalmıştır. Yani bunu yani açıklayacakları paketten de hiçbir faydalanma görmedik. Daha çok mesela e, küçük esnaflara sahip çıkmasını istiyoruz. Hani ayakta durmasını istiyoruz. Çünkü kiralar yüksek, elektrik giderler, elemanlar, bizim şahsi giderlerimiz, evin giderleri oldukça bayağı etkileniyoruz abi. O yüzden hani gerekli yardımları bekliyoruz. Ya bu bayramda inşallah e, umut ediyoruz ki bu pandemi biter. Yani herkes sağlığına kavuşur. Bu koronavirüs denen şey bir an önce kalkmış olur. İnsanlarımızın küçük esnaftan alışveriş yapmalarını bekliyoruz. Çünkü küçük esnaf insanlarımızın e, yanında ayaktadırlar.
Yani şimdi nereden bakarsan seksen doksan bin, yüz bine yakın mal aldık biz bu dükkana yani bayramda. Zaten biz senede iki kere, üç kere mal alıyoruz. Toplam yani ya iki kere ya üç kere mal alıyoruz. O da bayramlardan alıyoruz. Biz bir seneyi bayramlara bağlıyoruz. Biz bu bayramlarla ayakta duruyoruz yani. Ne veriyor bize? Bin lira verdi. Üç bin lira para verdi bize. Yani çok... Abi neyi karşılıyor ya? Bizim aylık çay masrafımız yedi yüz liradır, beş yüz lira, altı yüz lira çay içiyoruz biz burada. Sadece çay parası ya yani. Yani Allah yardımcımız olsun yani. Olan fakir fukara oluyor yani. Bu ikili nedir yani? Bu sorun nedir yani? Ben anlamadım yani. İnan beş bin lirayı bile satmamışım ben. Yani hepsi elimde, hepsi el, yani onları bir de sezon içinde satamadığım zaman onlar hepsi elimizde kalıyor. Onu geç kışın seksen bin liraya yakın kışın aldım. yetmiş seksen bin lira kışın aldım. O da elimizde kaldı. O da hepsini depoya attık. Biz bitmişiz yani ya. Bizim ağlayanımız yok yani. Yetkililere ne söyleyelim? Yetkililere akşama kadar millet yayın yapıyor. Millet sosyal medyada gümbür gümbür bağırıyor. Yetkililere sanki yetkiler bilmiyor mu bunu? Ya en azından bir elli bin lira, bir yetmiş bin lira bir kredi verirdi. Faizsiz bir kredi bize verirdi. Belki bir rahatlanırdık yani. yirmi beş bin lirayı verdi bize. Faiz de verdi. Aldık, hepimiz aldık. Milleti bütün hep bütün esnaf borçlanmış zaten. Çoğunu veremedi. Yani ben hayatta ömrüm boyunca kredi çekmemişim. Mecbur kaldım çektim.